Gün gelir, hiç ummadığın bir anda iyileştirir kalbini, beklemediğin biri. Birini çok sevmek, onun yokluğunda acı çekmek, bu duruma alışamamak, kabullenememek ayıp değildir. Hatta, hatta yapmam dediğin şeyleri sevgin uğruna yapman da küçültmez seni. Asıl ayıp, hiç gitmeyecekmiş gibi kendine alıştıran, sevmediği halde seviyormuş gibi yapan, kendine bağlayanlarındır. Eğer, eğer ortada bir günah varsa, bu günah karşındaki insanın zaafını kullanıp sevgisiyle oynayanlarındır. Yani, yani üzülme. İlla ki üzüleceksen onların adına üzül. Çünkü bir daha bu kadar sevilemeyecekler. Onlar, onlar tüm kredilerini tükettiler. Sen, sen temiz sev, güzel sev. Bırak onlar bilmesin kadrini kıymetini. İzin ver, gitsin kalmak istemeyen. Yalnız kalmaktan korkma ey arkadaşım. Nelere alışıyor insan? Varlığıyla yokluğu belli olmayan birinin gittiğine mi alışamayacaksın? Hepsi düzelir. İnan bana, hepsi düzelir. Hepsi geçer zamanla. Başka biriyle yeniden sevmeyi öğrenir kalbin bir gün. Hatta sana tarifsiz acı verenleri hatırlamazsın bile. Kim bilir, kim bilir şükredersin belki de.
Gün gelir, son bulur uykusuz gecelerin. Kurur yastığına bıraktığın gözyaşların ve geçer uykusuz gecelerin. Gözlerinin altında bıraktığın mor halkalar. Gün gelir hiç ummadığın bir anda iyileştirir kalbini beklemediğin biri. Ama, ama o gidenler kendilerini asla affedemezler. Affetmezler. Ve, ve onlar senin geride bıraktığın onca şeyi yaşamadan ölmeyecekler. Ölmeyecekler.